Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yepyeni bir bölümle tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arabalarımızı dizdik böyle. Fiat Doblo, Fiat Egea, Renault, bir de Duster. Şimdi e, ilk önce neydi? Doblo, Doblo, Doblo'ya geç ha. İlk önce Doblo'dan başlayalım. Motor çalışıyor, tamam. Bas gaza. Şöyle. Bu rampadan aşağı bırakacağız arabalarımızı. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hala görüyorum telefondan, tabletten, bilgisayardan ya da televizyondan izliyorsunuz. Ama hala abone olup beğenmiyorsunuz. Olmaz ama böyle. Bir dakika. Bunun sesi niye bu kadar çok? Kulağım ağrıdı. Hı. Ha şu, ha. Bas gaza. Ü, iki yüz beş, iki yüz yedi. Ü, basarsın, yaparsın Doblo. Woohoo! Ana jant gitti. Aha. Jant koptu iki tane. Hadi birinci olacağız. Arkadaşlar e, en uzağa giden kazanıyor. Bu arada motor bozulmazsa tabii. Aa, acaba ben şöyle bir, bir şey yapacağım. Bir dakika. Şu şöyle bir gelsin dursun. Bir şey deneyeceğim. Şimdi diğer arabaya geçelim. Tamam. Çalıştır. Tamam. Şimdi buraya geldik mi gazı bırakacağım, kendisi gidecek böyle. Tamam. Daha kendisi gidiyor. Tamam hadi git bakalım. yüz, yüz tamam, yüzde iyidir. Yüzle git tamam. yüz altmış, yüz yetmiş, yüz yetmiş beş. İyi, iyi. Yine de iyi. Fiat yaparsın oğlum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Woohoo! Bu iyiymiş ya. Oha, egzoza bak. Sağ sol yüz yirmi yedi, yüz yirmi altı, yüz yirmi üç. Yavaşlıyor. Ya yavaş, yavaşlama ya. Hadi ya. Tüh. Çok yavaşladı ya. Neyse gidelim. Ya ikide bir sağa kırıyor oğlum. Sağa kırma kırma. Sola kır. Hı. Şöyle git.
Aa, tüh. yüz altmış. Buradan frene basacağız. En uzağa giden kazanır. Şu an Fiat kazandı. Doblo yani. Şimdi diğer arabamıza geçelim. Tamam. Yok bu değil la. Ha. Clio. Aa. Bunun şeyi açılıyor mu? Yok. Kapıları he, açılıyormuş. İyi mod işte. Kalite. Çalıştır. Tamam. Şimdi bas gaza. Bırak. Bıraktım gazı. Şimdi kendisi gidiyor. İyi hızlı. Oo. Efsane. La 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 la. Uhu. Efsane be. Buradan da uhu. <laughs> Git bakalım. Bu iyi gitti ha. Motor mu bozuldu la? Bunun buradan yüz otuzla gitmesi efsane, yüz yirmi ile. Galiba bu kazanacak. Git şuradan. E, bas. La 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 la. Tüh. Ya Doblo az daha kenara çekilseydi bu kazanıyordu. Yani kazananımız hala Doblo. Şimdilik ha. Duster. Çalıştır. Uf. Ver gazı. Hmm. Tamam bıraktım. Kendisi gidiyor. İyi hızlandı ha. Uhu. Hızlanıyor. Efsane. Altı vites. Üf. Bas gaza. Hadi ya. Az daha hızlı gitsene. Motorun mu bozuldu? Niye yavaşlıyor? yüz otuz üç iyi. yüz otuz bir. İyi diyor ha. Kazanan bu olacak yani.
Fren. Yuhuu. Kazananımız belli oldu. Kazanan Dacia Duster. Arkadaşlar başka bir bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın.